Bu evimizin fiyatı iki milyon iki yüz bin Türk lirasıdır. Şimdi ben sahibini aradım. Dedim ki ne kadar? Dedi ki güncel fiyatı şu anda iki iki yüz lira. Biraz pazarlık var ama fiyatı güncelleyeceğim. Bu ev nerededir? Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde tek başına müstakil, dört tarafı açık, bir tane de havuzu var. En yakın denize İmbat Koyu'na iki kilometredir. Altınkum'a sanırsam üç buçuk belki de dört kilometre yakınlıktadır. Evin önünde ufakta bir havuzu var. Birçok kişi diyor ki bu küçük evlere neden havuz yapıyorsunuz? İnsanlar istiyor. İnsanlar e, isteyenler istemeyenlerden çoktur. Biz de talebe göre öyle yapıyoruz. Hani biraz e, geçmişte tekerrür ediyor ya durumlar. O yüzden önünde bir havuz da var. Burada otoparkı da var. Şimdi bir şey daha yorum yapmak istiyorum. Beni bağışlayın. Arkadaşlar yani e, biz bazen diyoruz Türkiye büyük bir ülkedir. Bir sürü Türk var. Amerika'dan bütün kaç tane kıta varsa her yere yayılmış. İnsanlar geliyor ülkesine yatırım yapıyor. Başka tadı alamıyor. Bülbülü altın kafese koymuşlar. İlle vatan demiş dercesine. Dolayısıyla işte Türkiye, Suriye olacak, savaş çıkacak falan diyenler alamadılar. Zaruri ihtiyaçları olanlara da birçok kişi akıl verdi, alamadılar. Şimdi demin bir Fazilet abla, sana da selam. Diyor ki biz alamadık, bari bir arsa alalım. E arsa da pahalı. Yani Bodrum'da efendime söyleyeyim bizim memurlarımız, öğretmenlerimiz, kamuda çalışan insanlar kaç yılda on katı kira artışı yapılmış. Dolayısıyla adamlar kira ödeyemiyor. Dolayısıyla böyle hani tek bizde değil, dünya genelinde bir bunalım oldu. Dolayısıyla gayrimenkul alan hep kazanmıştır. Bunu ben diye diye kendimce dilimde tüy bitti ama anlayan aldı, güle güle otursunlar, mutlu olsunlar. Almayan da almadı. Durum bu sevgili arkadaşlar. Evimiz bu. Önünde bir tane açık otopark var. Önüne de böyle mıcır sermişler ve garaj kapısından evimize doğru geldik. Fazla uzatmayacağız. Ben bunu daha önce de çekmiştim. Drone görüntülerinde çekmiştim. Ancak bu Mehmet kardeşimizin, o da dedi ki ya gelen alsın, valla ben fiyatı arttıracağım. Çünkü dövizdeki dalgalanma bizim bütün her şey yansıyor. Yani yansıyor kardeşim. Yani artık burada bir tane havuzumuz var. üç beş tane çocuğum var. Ya bir yer olsun, bir serinlensinler diyorsanız valla buyurun işte böyle bir şey yapmışlar. Ve gel buraya babam, havuzu göstere göstere, havuzu göstere göstere. Bir de buradan, buradan bu cepheyi de göster. Buradan bu cepheyi de göster. Sonra dört tarafını dola, benim yerime git, daha iyi hakim olursun. Evet. Hakim olsan, savcı olsan, ben cezamı çekerim. Evet, gel Can şimdi. Havuzumuz burada. Havuz herhalde sekize üç gibi bir şeydir. Yani görünen bu.
Kapımız burada, affedersin. Evet, burada sürgülü, kaydıraklı bir kapı. Bu duvarlara ne yapmışlar? Böyle yerler granit, böyle getirmiş buraya. Burada da granitlerle duvarı sarmış. Üstüne korkuluklar da yapmış. üç santimlik mermerler de yapmış. İnşaat kaliteli arkadaşlar. Ben size gördüğümü söylemeye çalışıyorum. Gel babam burayı bir göster, sonra bir daha geri git. Duvarları yakından göster. Arkadaşlar görüyorsunuz yerlerdeki taşlar da iyi böyle halı malı desenli. Burada granitler, burada köşe bentler. Geldik burada bir sıva, sonra duvar, sonra perfoje ve bu babaları da göster. Gel babaları da göster. Babaları da. Babalar da böyle yapmış. Tekrar buraya patlatılmış taşlar koymuşlar. Burada da gece değişik ışıklar saçsın diye bir şeyler yapmışlar. Evet, sütun, sütunlu böyle sütunlu pencereler konmuş binanın dışına. Dışarıda gördüğünüz bir aksesuar, bir görsellik yaratmış. Burada tekrar bunlar denizli traverteni, böyle ufak ufak taşlar da tabi bunlar seramik gibi kalekimle yapıştırıyorsun. Bu da böyle. Evet. Geldik geldik. Panjurlarımız hepsi var. Buraya bir daha spotlar koymuşlar. Gece buralara vurunca böyle hani yakamoz denizde nasıl oluyorsa burada da bir yakamoz oluşuyor. Ve geldik bahçe gula. Geldik, burada da bir yeşil alan var. Bir barbekümüz var. Barbekü. Barbekü. Ben bunu barbekü biliyordum. Barbeküymüş. Evet, burada barbekü. Ve benim yerime geç. Benim yerime geç. Çime basmayın ben. Evet. Şimdi bu tarafı göster. Garajdan geldik. Barbekümüze geldik. Burada bu palmiyemiz, yavru palmiyemiz büyümüş. Burada bir daha bahçemiz var. Ev doğu cephelidir. Gel babamı gel. Ve burası da havuza doğru gidiyor. Bu, bu cepheyi de bir hafif tara. Tara. Burayı da tara. Taradın. Şimdi gel. Şimdi gel babam gel. Hı. Burada da bir musluk var. Bahçe sulama için falan. Ve geldik. Merhaba ev dedik. Merhaba ev. Hayırlı işler ev. Çelik kapımızı açtık. Burada mutfak var. Bu tarafta salon var. Gel şimdi kapıyı kapıyorum. Evet. Çelik kapımızı kapattık. Bu taraf mutfağa giriş. Burada bir portmanto var. Evin beyni burada. Şu yerler böyle, gökler de böyle. Yerler, gökler. Evet, burayı da sunduk. Ve şimdi bugün önce salonu özetleyelim. Burası da salonumuz.
Evet. Burası da bizim salonumuz. Sürgülü kapımız komple panjurlu dışa doğru açılıyor. Şeyi açtın mı, sıfır nokta beşe mi attın? Heh, her taraf çıktı mı? Evet, şimdi burada havuza nazır büyük bir kapı var. Burada bir tane sürgülü kapı var. Burada da iki tane yine böyle bir kayıt, bir sütunlu cam var. Burası böyle. Şimdi geç oradan yüzümüzü bir de böyle çevirelim. Evet, kapı tekrar bir, bir metre bir kanat var. Burada da dikey bir şey var. Şimdi dön böyle buraya geç. Geç geç. Burası T V ünitesi. Bu duvar kağıdıdır. T V ünitesi de buraya düşünülmüş. Akıllı evdir bu. Bu evin salonu. Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Heh. Ve iki panel, çift panel kapımızdan çıktık salonumuzdan. Nereye geldik? Mutfağımıza gidiyoruz. Kapı yine bir metre. Burası da mutfak. Oy memo mem abasi abasi cano dilo memo hurteki serfinazi. Aydın abi, Aydın Karataş abi, sana selam olsun. Aldığın ev, kapanı verdin, e, alamadın, hakkını sen de helal et, biz de sana helal ettik. Yani sen zaten dün aradın, ben aradım, kredin çıkmamış. O yüzden ev gelir gider abi. Evet. O yüzden sana da selam göndermek istedim. Fuat abi sana da. Burası da şişman bir buzdolabı yeri. Bura mikrodalga, bura fırın, bura bulaşık, burası da çamaşır, işte bura evye. Bu evden de çıktık. Çıkalım. Hoy hoy Memo. Burayı da göster. Burada bir ayak yolu. Bir depo olarak kullanırsın ya da koridordadır. İşte hani prostat falan olan varsa salonun ortasında değil, çabucak hemen eve gelirsiniz. Ve çıktık yukarı arkadaşlar. Çıktık, çıktık, çıktık. O zaman bu odayı gösterelim. Burada bir tane odamız var. Can, gel odanın içine gir, ben sana yer yapacağım ki tam hakim orası burası. Evet. Bu oda bir.
Bu birinci odamız sevgili arkadaşlar, yine duvar kağıdı, yerler granit, spotlar, pencereler gayet güzel. Bu odanın metrekaresi de güzel. Klimanın altyapısı var. Ufak bir balkonu var burada. Ufacık bir balkon var. Evet, bir çeşme de koymuşlar. Gayet güzel olmuş. O da biri gösterdik değil mi? Anlaşıldı mı? Hadi gel diğer odalara geçelim. O da bir. Burası sevgili arkadaşlar, burası koridorumuz. Burası koridor ve oda birden sonra bir tane banyo var burada. Biz böyle domino taşı gibi size göstere göstere gidiyoruz. Evyemiz burada, klozet orada, efendime söyleyeyim, shower. Heh. Evet. Burada duş al, rahatlan, kafanı yeşil sabunla yıka. Geldik, geldik ikinci odaya. Bu ikinci oda ebeveyn banyoludur. İyice göster banyonun, iyi. Hoy hoy memo, mem abasi, abasi, canu dilo memo. Bu da ikinci odamız. Ve ikinci oda ebeveyn banyoludur. Gel baba. <clears throat> Bu balkonu da göster. Heh. Of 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 ya sen bir yere de niye kapıyı kapatmıyorsun? Ya balkonu e, göster. Anladın, ben sana söylüyorum, tek balkonu göster. Şimdi sen gidin dağı taşı çamuru gösteriyor ya, insanlar gelip görmeden diyor ki burası kırsal kesim, kafa halüs şeyler görüyor. Anladın mı? O yüzden çekince balkonu çek. Gelip gördükten sonra adam zaten anlar. Ama çok uzakta Amerika'daki adam anlamaz ki. O diyecek ki oraya yol nedir? Anladın mı? Ve sen balkonu göster, zaten biz binanın dışını gösteriyoruz. Evet, gel. Bak ben sana balkonu göster dediğim zaman tek balkonu göster. Yağmur yağmış, orada çamur olmuş. Adam diyecek aa bura çamur. Bilmiyor ki kendi ülkesini unutmuş. Ve burası da burası da sevgili arkadaşlar banyomuz. Burada bir hile burada yok. Anladın mı? Sadece biz adamın ruh haline göre şey yapıyoruz. Yani sunuyoruz. Adam yoksa o kafasında bir şey olur. Başka bir şey tasarlıyor. Ya vazgeçer ya bir şey yapar. Anladın? Ha, geldik. Geldik, geldik, geldik. Sevgili arkadaşlar buraya geç. Buraya geç. He he. Şimdi burası ne? Burası üçüncü oda. Burası da üçüncü oda sevgili arkadaşlar. Burada bir yatak buraya gelecek. Doğru. Buraya da makyaj, ayna, kıyafetini kontrol et, elbiseni dolaba koy. Ondan sonra bu oda da üçüncü oda olmuş oldu. Dilersen geç buraya. Odadan çıkınca hem camları göster.
Babam oraya geç, gözünü seveyim. Ha. He, şimdi oraya geçtiği zaman camları gösteririz. Şimdi burada bir dikey cam var. Dışarıda bir ayağa görsellik katmış. Buraya da bir televizyon düşünülmüş. Bu iki cam bir cam olur muydu? Evet, ama bu görselliği, bu güzelliği vermezdi. Burada üçüncü odamızda göstermiş olduk ve aheste aheste bülbül figan eyler sanki yasta gibi yukarı çıkıyoruz. Merdivenimiz galaksi granit. Gelen giden olmuş, biraz e, kirlenmiş, tozlanmış. Bunları da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu demirler, perfojeler de güzel. Yani çok övmeyin ama ev güzel. Yani ben size söyleyeyim. Çünkü hiçbir şey kusursuz değildir. Hiçbir şey kusursuz değildir. Geç babam bu banyonun içine. Heh. Burayı göster. Bu da çatı katı müştemilat. Buraya çıktık. Didim'de ne kadar ev varsa hepsi çatı katı yapmış ama genelde hakkı iki kattır. Ama bizimkiler hepsi üstte de müştemilat yapmış. Evet, buraya çıktık. Şimdi bu banyoyu da göster. Evet, şimdi bu üçüncü banyomuz. Affedersin. Bu üçüncü banyo. <clears throat> Bu üçüncü banyomuz arkadaşlar. Yine duşakabin bir yere takılmıyor, bir şey olmuyor. Evet, başka bir şey yok, görmedim ben burada. Klozet, Hilton dolap, kapılar, panel, havluluk ve yüzünü bu tarafa çevir. Kamera benim yüzüme böyle bakmasın. Evet, burası da dördüncü odamız. Dördüncü odamız da bu. Sevgili arkadaşlar, bu da dördüncü oda. Şimdi dördü gösterdik. Gel buradan da bu köşeden bir de böyle vur. Şimdi <clears throat> ben çavuş eğitimi gördüm ya, çok bizi eğittiler. Askere gidersen hayata bakış açınız daha güzel olur. Burası da dördüncü oda. Ve doğu tarafı Serhat illerinde. Aman bu kapı toz girmiş biraz. Evet. Bizim burada bir dernek var. Bir gir içeri, burayı göster. Burası da doğu tarafında e, terasımız doğuya bakıyor. Kars, Ağrı illeri, Kars, Ağrı, Iğdır illeri derneği var Didim'de. Çok da dostlar, değerli insanlar kurmuşlar. Birkaç tane şehir ismi Doğu İlleri Derneği. Bu işte o bizim hemşehrilere bakan taraf. Burası birinci terasımız, doğu tarafına bakıyor. Dön, batıya geçeceğiz. Evet. Ve geldik Geldik babam, ben bu kapıyı kapayım. Ceyran yapmasın, vurmasın. Şimdi buradan batı tarafına, Efeler diyarına geldik. Zeybek Efe, batıya geldik. Evet, bu da Batı İlleri Derneği. Bu da Batı İlleri. Gerçi Batılılar dernek kurmuyorlar. Biz, evet, burası da e, batı tarafındaki ikinci terasımız. Ve geç buraya babam. Geç oraya. İki teras içinde böyle mutfak altyapısı var. Hatta buraya bir dolap da ne koymuşlar? Bir evye koymuşlar. Televizyon yeri var. Efendim söyleyeyim, prizler, mrizler, bu aplikler yanıyor. Dilenirse üstüne ne olur? Üstüne bir pergüle olur, diğer tarafa da olur. Büyük aileler için birebir bir evdir. Bunu da size özetledik. Sevgiyle kalın. İyi günler. Hoşça kalın.